Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda Poppy Playtime oynayacağız. Playtime çok eğlence dolu anılar yaşayacağız. Tabii ben de bilmiyorum onu pek ama bayağı bir param gitti. Ama değer yani. Bakın. Yani siz zaten abone olup like atmayı unutmayın. O benim için çok değerli. Hadi başlayalım. Bakalım. Evet, şu an hissetmedik mi ya? Evet. Catnap mi? Biz miyiz? Hayır, hayır. Catnap'miş. Olamaz. Tuzağa attı bizi. Ben de duvarlarını bu oyunu bayağıdır oynamak istiyorum. Bir de 300 lira verdim bu oyuna. Bravo. 300 lira verdim. 300'ü. Peki ne kadar verdim arkadaşlar? Yürüyün yürüyün. Arkadaşlar biz birbirine geçebiliriz ki ben. Tutulmuyor. Ama bakın. Bakın baga bakın baga. Bakın tutmuyor. Bunu oyunu yükledim ama bayağı kasıyor şu an. Beyni kaldırmıyor. Bir de tezgah nerede gitti? Tuzağa attı bize. Tezgah lan bu. Bakın tutmaya çalışıyorum. Az daha tutuyorduk. Tezgaha getirmiş Catnap bize. Bir de tezgah dediğim şey de tutulmuyor mu?
Tezgah lan bu. Abi tutsana şunu. Lan tut şunu. Allah Allah. Tut. Tut. Ben bu bölümü anlayamadım. Ve ne bir bok tutmuyor. Böyle bir şey bakın. Yine izleyip tutuyorum şu an. Olmuyor. Arkadaşlar ben bölümde tıkandım herhalde. Baka mı gireceğiz? Bilmiyorum ama. Hani beynim siz 500 lira verdim bu oyuna. Evet, uğraştım, yükledim. Hani uğraştım, emek verdim, emek verdim, emek verdim. Emeğinizi çok görmeyin. Arkadaşlar bu videoda tek oyun oynayacağız herhalde. Ben bir araştırayım bu oyunu.